Arkadaşlar selamünaleyküm. Şöyle bir makinamız var. Pis biraz. Toshiba neymiş bu? C650 Satalte C650. Bu notebook'un sorunu arkadaşlar aşırı derecede ısınıyormuş. Belli bir süre sonra kapanıyormuş. Şimdi bunun alt kasası nasıl açılıyor sizlere göstermeye çalışacağım. Alttaki bütün vidaları söküyoruz. Şu RAM yuvası. Hard diski aldık. Daha önceden içerisi hiç temizlenmemiş. Bu makinede arkadaşlar kronik bir sorun da var. Ondan da bahsedeyim ben size. Arkadaşlar bu makinenin sorunu gördünüz mü? Burası kapalı. Hava alması gereken yer bilgisayarın kapalı arkadaşlar. O yüzden hava alamıyor. Hava alamadığı için de makine aşırı derecede ısınıyor. Isındığı için de ne yapacak? Kapanacak tabii ki. Doğal olarak da. Oraya nasıl bir çözüm bulacağız onu da göstereceğim ben size arkadaşlar. Orayı komple yerlerine delik oluşturacağız oraya. Hava almasını sağlayacağız bilgisayarın. Isısı en az 7 derece, 8 derece, normal ısıdan 7 derece, 8 derece daha aşağı olacaktır. Buna inanabilirsiniz yani. Fark olacağına eminim yani. Şöyle yavaş yavaş sökelim. O kadar çok vida var ki arkadaşlar.
Kasada da biraz kırıklar var gibi, o yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Sürekli yüksek ısıda kullanırsanız arkadaşlar makineniz çip arızasına düşer. Çip arızasına düşünce de ne olacak? Makine ister istemez hataya düşecek. Klavyeyi sökmemiz için arkadaşlar şunu almamız gerekiyor. Dikkatli alın, kırılmasın. Şimdi klavyeyi bu şekilde aldık. Klavyenin şu partına dikkat edelim. Şurayı yerinden çıktı, onu dikkatlice yerine geri tutturalım. Şu zaten çıkıktı. Müşteri getirdiğinde ben kontrol etmiştim. Wi-Fi anten kablolarını alalım. Hoparlör kablosunu alalım. Tetik kablosu, LCD ekran ve fan. Orada Wi-Fi modülümüzü alalım. Evet, şimdi üst kasayı dikkatlice şöyle aldık. Buton düştü. Şimdi bunu kenara aldık. Şimdi arkadaşlar bunu termal demişim ya. Termal bakım yapacağız ya. Kafa gitti. BIOS pili değişecek. BIOS pili kim bilir tam ne zamandan kalma. Şimdi BIOS pilini değiştireceğiz. Şimdi fanı bir sökelim, gelin beraber görelim. Video biraz uzun olacak ama olsun.
Dedim ya kasanın şeyleri kırılmış diye işte. Kırılan parçalar burada. Onları da lehim makinesiyle yerine tamir edeceğiz. Şunu da sökelim. Güç kablomuzu. Evet. Gördünüz mü? Nasıl pis. Şimdi buna arkadaşlar güzelce burayı sökelim. Bakalım termal macun ne durumda? Evet. Oo, termal macun hiç yok. Yani hiçbir özelliği kalmamış. Arkadaşlar bu bilgisayarın da termal temizliğini bu şekilde yapabilirsiniz. Sormak istediklerinizi bana yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.